Evet arkadaşlar, tarlamızı sürdüğümüzde toprağın yapısı çok bozuk gibi duruyordu. Rotarlama, önce tırmıklama sonra rotarlama sayesinde toprağımız eski düzenine geri döndü. Ee, yumuşak bir hal aldı. Mizerle mısır ekimi yapacağız. Yarın pazartesi, pazartesi günü bunu bitiririz. Mizerle dikim işini. Bir günde bitmese iki günde biter. Fındığımızın çevresi düzenlemesi de güzel oldu.